Formen Motors kanalından herkese merhabalar. Aracımız Passat bir altı B L F. Zincir bakımı yapıyoruz şu an. Ağır bakım ve zincir kapağını sizlere paylaşmak istiyorum. Değerli dostlar, zincir kapağımızın içerisindeki kurumları gördüğünüz gibi kazıyoruz şu an ve ciddi oranda kurum birikmesi mevcut. Dolayısıyla şehir içinde kullandığınız araçların bakım periyotlarına dikkat etmediğiniz sürece bu kurumlar sık sık artıyor ve bugün turbonuzu, işte atıyorum eksantrinizi, motor içini komple etkiliyor. Zincir ömrünü kısaltıyor. Bir ikincisi kalitesiz motor yağı, zamansız motor yağı değişimi ve en önemli unsurlardan bir tanesi sahte motor yağları. Bunların önüne geçilmiyor. Bakın şu kapağın rengine bakın. Ve bir de en sonki halini sizlere kanalımızda paylaşacağım detaylı olarak. Bunun videosunu izlemenizi tavsiye ederim. Temizlenmiş hali gerçekten bayağı bir berrak. Diğer videolarda görüşmek üzere. Formen Motors.